Beğenir mi dersin?
Vallahi bilemiyorum, söz konusu ablan olunca emin olamıyorum.
Neyse, olmazsa değiştiririz. İnci, bir durur musun? İyi misin sen? Sanki bir sıkıntın var gibi. Anlatmak ister misin?
Ya hiçbir şeyim yok, iyiyim. Bugün biraz tatsız geçti de radyo, ondan.
Niye?
Bir dinleyici aradı. Yıllar sonra ilk aşkıyla kavuşmuşlar. Tam mutlu olacaklarmış.
Ee?
Adamın hasta olduğunu öğrenmiş. Yıkılmış tabii.
Hadi ya. Üzücüymüş.
Benim de kafam karıştı. Yani acaba hiç kavuşmasalar mıymış? Daha mı iyi olurdu? Ama aynı zamanda hayatının en güzel, en mutlu günlerini yaşadığını da söyledi.
Bence buna değer.
Öyle mi diyorsun? Ama çok üzülecek.
Bunu yaşamadan ölen bir sürü insan var. Öyle olmaktansa bence böylesi daha iyi. Sen demek buna üzüldün. Gel buraya gel. Gel. Hassas mıymış benim karımın kalbi? Ha?
Allah'ım.
Üzülme. Er geç kavuşacak onlar.
Bir şey daha var.
Söyle.
Esra buraya taşınabilir mi?
O nereden çıktı şimdi?
Lütfen.
Sen yalnız mı hissediyorsun kendini? Ben varım. Deden var, kardeşin var.
Ama babam da burada.
Gülben'i düşünmek zorundayım İnci.
Çok haklısın ya, pardon ben. Ben düşünemedim.
Kirayı zamanında öder diyor musun?
Hem de günü gününe.
İyi. O zaman düşünürsün.